Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta in Brawl Stars'ı yaptım işte. İndirdim, bir şeyler yaptım. Çözebildim. Ondan sonra işte yaptım. Oyun bug'a girdi. Her yer simsiyah falan. Değişik şeyler oluyor. Ve maç kazandık. Birinciyiz. Geliyor kupalar. Bakın çok değişik. Böyle bir şeyler var işte. Değişik değişik. Bug'a girdi. Onu göstermek için açtım maçtayken. Çünkü e, Nox Player çok kasıyor. Onun için baş, maçtayken girmek daha iyi olur. Şimdi e, burada çok değişik şeyler oldu. Nita'ya bak. Nita'nın şeyi. Nita'nın emojisi çok değişik. Aşağı inelim. Şimdi yeni karakter Cornel Ruffs. Efsane bir şey. Acaba girsem girer mi girmez mi? Bağlantı ki. O kuyruğunu <laughs> sallıyor. <laughs> Yıldız gücünü de göremiyoruz. Bu ne be? Aa, yıldız gücü. Bu nasıl bir şey? Böyle iş mi olur? Şimdi Nita'nın emojisine benzeyen emojiler arayacağım. Çok değişik şeyler var. Ay yaptım, yaptım, yap, ne yaptım? Ee, bence sekiz bitte olur. Emojisi yok. Emoji. Emoji nerede? sekiz bitin emojisi mi yok yoksa? Aa, emoji yok. Buna bakalım. Emzin emojisi var diye hatırlıyorum. Ev niye emoji göstermiyor? Emoji göstermiyor. Sadece sende olan karakterin mi emojisini gösteriyor? Ee, he, he. Ne anlamı kaldı o zaman? Bak Leon'un şeyi var. Ama göstermiyor.
Allah Allah. Niye göstermiyor? Bende daha bunlar yok değil mi? Daha yeni büyük kutu açtım. El Primo çıktı. <laughs> El Primo daha yeni çıktı. dört yüz kupayım daha. dört yüz kırk iki kupa. Hasar ver diyor. İyileş diyor. İyileşelim. İyileş. Acaba şimdi girsem kasar mı? Yoksa kasmaz mı? Denemeyeceğim. Kulüpte çok değişik şeyler var. Kulübüm yok benim. Dondu. Yine dondu ya. Nox Player'de arayacağım, bulacağım nasıl donması engellenir diye. Bulamıyorum. Ay hep donuyor. Neyse, bunu göstermek için açmıştım ve gösterdim. Başka bir videodan görüşmek üzere. Bay bay.